Bu ne?
Aç bak. Sana küçük bir hediye aldım.
Çok teşekkür ederim. Berat'ım. Ne gerek vardı bu kadar sıkışıklığın arasında?
Olur mu Zeliha'm? Keşke sana dünyaları alabilsem.
Beğendin mi?
Bayıldım. Çok teşekkür ederim. Berat, biz daha ne kadar böyle gizli saklı buluşacağız?
Zeliha ben çok mu hevesliyim seninle böyle gizli saklı buluşmalara? Ama biraz daha sabret. Hele şu ataman bir yapılsın. Okulun bir belli olsun.
Önce okulunun bitmesini bekledim. Şimdi atamam. Bak diyorum ki, halbuki gitsen ananla babanla görüşsen, barışsan.
Zeliha ben o adamı aramam.
Başka bir çaresi var mı ki Berat?
Anam var. Anamı arayacağım. Ama senin için bile olsa o babam olacak Abbas Altındağ'ın önünde eğilmem Zeliha.